on beş Temmuz. Uçak kaldırmadık kara dumanla, unutmadık altı yıl geçen zamanla. Türk her daim şanlıdır kalpte imanla. Vatan millet için nöbetteyim ben. Yurt benim kim demiş gurbetteyim ben. Kalkar yürür tutmasa da dizlerim, silinir mi tarihteki izlerim? Vatana sevgimi nasıl gizlerim? Vatan millet için nöbetteyim ben. Yurt benim kim demiş gurbetteyim ben. Şehadet arzusu sardı milleti, hainler ordusu çeker zilleti. Pensilvanya iti FETÖ illeti, vatan millet için nöbetteyim ben. Yurt benim kim demiş gurbetteyim ben. Elde bayrak koştu geldi hacımız, kamyonuyla insan çekti bacımız. Ölene dek silinir miacımız, vatan millet için nöbetteyim ben. Yurt benim kim demiş gurbetteyim ben. Ezanlar süsledi arşı alayı, minareden duyduk içli salayı. Bize kafa tutan buldu belayı, vatan millet için nöbetteyim ben. Yurt benim kim demiş gurbetteyim ben. Unutmadık, unutturmam, unutmam. Söz konusu vatan, yerimde yatmam. Can verir, ölürüm, yurdumu satmam. Vatan millet için nöbetteyim ben. Yurt benim, kim demiş, gurbetteyim ben. Bu vatana elbet fedadır canım. Helaldir uğruna dökülen kanım. Laledir soyadım, on beş Temmuz destanım. Vatan millet için nöbetteyim ben. Yurt benim, kim demiş, gurbetteyim ben. Evet, sizler bu vatan için canınızı ortaya koydunuz. Şehadet şerbetini içtiniz. Aziz şehitlerimizi saygı ile anıyoruz. Gazi ve bütün isimsiz kahramanlarımıza da minnettarız.